Memur Sen ne yaptı? Memurun yanında değil. Memur Sen sarı sendika diyen kamu Sen'e ve kamu Sen'e bağlı sendikalara cevap Memur Sen Kütahya İl Temsilcisi Fatih Köse'den geldi. Memur Sen Kütahya İl Temsilcisi Fatih Köse yaptığı açıklamada açtı ağzını, yumdu gözünü. Zehir zemberek açıklama yaptı. Memur Sen Kütahya İl Temsilcisi Fatih Köse, Bülent Ecevit, Devlet Bahçeli, Mesut Yılmaz üçlü koalisyon hükümet döneminde kamu sen ve kamu Sen'e bağlı sendikalar memurlar için ne yapmışlar? İlk önce çıkıp kamuoyuna bunu açıklasınlar ama açıklayamazlar. Çünkü memurlar için yaptıkları bir şey olmadığı için çıkıp kamuoyuna açıklama yapamazlar. O dönemde Çalışma Bakanlığı'nın internet sitesinden verilere giren, inceleyen memurlar 57. hükümet döneminde kamu sen ve kamu Sen'e bağlı sendikaların yaptıklarını görebilirler dedi. Memur Sen'in memurlar için yaptıklarını da açıklayan Memur Sen Kütahya İl Temsilcisi Fatih Köse ayrıca şunları söyledi.
Bizi eleştiren insanlar şunu çıkarlarsa, söylerlerse biz boynumuzu eğeriz. Geçmiş dönemde, kendi dönemlerinde ne kazanmışlar? Bu ülkenin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sayfasında geçmiş döneme ait kazanımlar var. Kaça imza atmışlar? Niye imza atmışlar ve onun dışında hangi kazanımlara imza atabilmişler? Ya da yetkili oldukları dönemde gerek destek eğitme yetiştirme kurslarında gerek nöbet ücretlerinde hangi iyileşmeleri yapmışlar? Hangi konuyu meseleye taşımışlar? Acaba başörtüsüyle ilgili meseleyi masaya mı götürmüşler? Cuma izniyle ilgili meseleyi masaya götürmüşler de sorun mu çözmüşler? Meslek liselerinde, İmam Hatip liselerinde yaşanan sıkıntılarla ilgili, demokratik özgürlük sorun alanları ile ilgili hangi konuyu tartışmaya açmışlar? Hangi konuda eylem yapmışlar? Hangi konuda netice üretmişler? Ben bunları açıklamalarını beklerim. Yoksa kuru kuruya eleştiri memur camiasından da kamuoyundan da hiçbir şekilde takdir görmeyecektir. Milli Eğitim ayağında bir takım kazanımlarımızla ilgili ben kısa birkaç ifadede bulunmak istiyorum. Örneğin nöbet ücreti. Yıllardır pek çok kurumda nöbet ücretinden çalışanlarımız ücret alırken eğitim kurumlarında nöbet ücretinden bir ücret alınmıyordu. Bunu ilk defa kurum idari kurulunda tartışmaya açan ve bu konuda yetkili olduğu dönemde masada bu konuyu kazanım haline dönüştüren memur senimizdir, eğitim bir senimizdir. Yine kamuda başörtüsü serbestliği ile ilgili düzenlemelerin ortaya çıkmasına vesile olan, bu noktada alın teri olan memur sendir, eğitim bir sendir. Okullarımızda destekleme yetiştirme kurslarında kurs ücretlerinin iki kat ödenmesiyle ilgili süreci yaşatan, başlatan ve bu konuyu kazanıma dönüştüren memur sendir.
Memur ve hizmetli arkadaşlarımızın fazla mesai ücretlerini 3 kata ödenmesini sağlayan yine bizim Eğitim Bir Senimizdir, Memur Senimizdir. Açık lise ücretlerinin artırımını sağlayan, bu sınavlarda eskiden 5 saat olan ücretin bugün itibariyle 200 liraya aşan bir boyutta ödenmesini sağlayan yine Eğitim Bir Sen'dir. Kamu görevlilerinin cuma gününde cuma namazına gitmesiyle ilgili sorunların aşılmasından, süt izninden, babalık izninden, doğum öncesi, doğum sonrası izinlerin artırılmasından, İlksan üyeliğinin ihtiyari olmasından, yöneticilerin ek ders ücretlerinin artırılmasına kadar pek çok alanda pek çok kazanım, onlarca kazanım Eğitim Bir Sen'in ve Memur Sen çatısı altında da yüzlerce kazanım Eğitim Bir Sen'in, Memur Sen'in kazanımıdır.